İnsanlığa karşı işlenmiş suçlarda zaman aşımını kabul etmiyoruz. yirmi yıl gibi uzun bir süre savcılığın tozlu raflarında beklenen ve zaman aşımı riskiyle karşı karşıya bırakılan bir kısım zorla kaybetme ve faili meçhul dosyalarına ilişkin taleplerimizi ve kaygılarımızı paylaşmak için buradayız. Yoğunluklu olarak bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yaşanan kayıp, faili meçhul ölüm olaylarına ilişkin dosyalarda sistemli bir şekilde uygulanan cezasızlık politikası iki bin on dört yılında zaman aşımı uygulaması ile devam etmektedir. Bu olaylardan dolayı hiç, henüz hiçbir yetkilinin ceza almamış olması ceza politikası, cezasızlık politikasının tavizsiz uygulamasının bir göstergesidir. Kamuoyuna da yansıyan bazı dosyalarda düzenlenen iddianame ve dosya ayrıntıları devletin ve devlet adına hareket eden kişi ve oluşumların işledikleri, suç, işledikleri suçlara ilişkin önemli tespit ve bilgiler içermekteydi. Ancak bu dosyalardaki yargılamaların uzunluğu, sanıkların tutuksuz yargılanması, yargılamaların güvenlik gerekçesiyle bölge dışındaki illere taşınması gibi uygulamalar, bu dosyalar sonucunda verilecek kararlar ile sanıklar ve devlet aklanmaya mı çalışılıyor sorusunu akla getirmektedir. Zorla kaybetme, uluslararası mevzuatta insanlığa karşı işlenmiş suçlardan sayılmakta ve insanlığa karşı işlenmiş suçlarda zaman aşımının işlemeyeceği hükmü de çok sayıda uluslararası mevzuatta düzenlenmiştir. Özellikle bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yoğunlaşan ve Kürtlere yönelik olarak sistemli bir şekilde uygulanan zorla kaybetme olaylarının insanlığa karşı işlenen suçlardan olduğu ve zaman aşımı sorunun bu kapsamda değerlendirilmesi gerektiği bizlerce tartışmasızdır. Ancak Türk yargı sistemi bu konuda yirmi yıllık zaman aşımı kuralını uygulaması nedeniyle bu dönemde işlenen binlerce suç zaman aşımına uğradı. Bu olayların aydınlatılması ve sorumluların cezalandırılması iş ile işe başlanması bu sürece önemli katkılar sunacaktır. Bu nedenle Mayıs içerisinde, Mayıs ayı içerisinde yıllı, yirmi yıllık zaman aşımı süresini dolduracak olan kayıp ve faili meçhul dosyalar bir an önce açılarak dosyaların zaman aşımına uğraması önlenmelidir. Bu husustaki taleplerimizi ilettik.
Ee, şu anda aramızda yirmi yıldır hukuk ve adalet mücadelesi yürüten ve ne yazık ki şu ana kadar aradığı adaleti bulamayan çok sayıda mağdur aile var. Yakınlarını yirmi yıl önce kaybetmiş, devlet görevlileri eliyle kaybetmiş mağdur, adalet arayan anneler var, çocuklar var, mağdurlar var kısacası. Biz Diyarbakır Barosu olarak, bölgedeki hukukçular olarak bu mağdurların adalet mücadelesini destekliyoruz. Onlarla dayanışma içindeyiz. Bu nedenle İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi'nin bu çalışmasını e, destekliyoruz.
Ekrem Bulut, Ramazan Bulut, Ali Bulut, Fahri Bulut, kurê apê min e. Bû bîst sal e evana hundayne. Hema sê hebê me di toplî mezel qulpê de derketine.
Ew zî der nedane me. Em edaletê li Tirkiye dixwazin. Edalet Tirkiye da tune ye. Ev ege girtine van Ergenekona gome girtine serê sibê berdane. Çima edaletê Türkiye'de tune? Em edaletê dixwazin. Em failê vana dixwazin yargılamış bibin bên girtinê. Bu bîst sala me serî lê dayê yek dengê xwe nake. Vî dewlet çawa dewlet e? Em edaletê dixwazin li Tirkiye. Ez esliyê zilamê xwe dixwazim. Mustafa Bulut, Fexri Bulut, Ekrem Bulut, Ramazan Bulut, Ali Bulut. Pênc heb ji ailekî rojkî da girtine. Çima devlet vana failê vana nagire, çima ji wan hesab sormiş nake? Adalet li Türkiye tune. Hebana sabiye me bîst rojî bû hêna hêna zî ez du esliyê zilamê xwe digerim bû bîst sale. Biravan dosyê me zî qapat nekin. Ge ji xwe fedî bikin van faila bernedan. Berdane îcarê bira dosye me qapat nekin. Em viya dixwazin.